RTÜK kararlarını ve hukuku tanımayarak ulusal kanala ambargo uygulayan DIGITURK'e İstanbullu vatandaşlardan da tepki geldi.
Terbiyesizlik yapıyorlar. Terbiyesizlik yapıyorlar. Başka bir şey diyeceğim bir şey yok.
DIGITURK'ü hatalı buluyorum. Kasit olduğunu düşünüyorum.
Yönetmelikler de keyfi. Dolayısıyla keyfe göre şerbet vereceksiniz. O zaman sizden üstüne olmaz.
Biz ulusal kanalın hastasıyız yani.
Yıllık altı yüz bin dolar ödemeyi taahhüt eden ulusal kanal buna rağmen platforma alınmıyor. DIGITURK yönetimini elinde bulunduran T M S F bu yolla devleti de zarara uğratıyor.
Televizyon değil mi? Bu da halkın televizyonu. Onlardan daha güzel yayın yapıyor. Doğrusunu söylüyor, düzgününü söylüyor, namuslusunu söylüyor.
Ergenekon olayları, balyoz davaları, işte Doğu Bey'in içeriye tıkılması, bir sürü şeyler oldu. Bunlar neden oldu? Bu insanlar niye suçu çıkmadı? Bunlar hep düzmece. E şimdi aynı şeyi yapıyor, aldırtmıyor.
İşlerine gelmedikleri için duyulmasın diye.
Ulusal kanalın fikirleri yayılırsa olmaz.
Ulusal kanalı DIGITURK'te görmek istediklerini söyleyen vatandaşlar yasağa son verilmesini istedi.
Ya DIGITURK'ü ben şahsen ne seviyorum ne de seyrediyorum.
Çok da güzel Halil Nebiler herkesi e, boykot etmeye çağırıyor. O da güzel bir fikir.
Alınmaması suç. Ulusal mutlaka halkın sesini işittirdiğine göre dinlenilmeli.
Almasını isterim yani. Benden DIGITURK de var, iki kanal da var. Ben ev, bir odadakinde onu izliyorum. DIGITURK'tekini de izlemek isterim yani.
Diğer kanallara verilecek şeyi hakkı ulusal kanala niye verilmesin ki yani? Eğer e, bu da demokrasi varsa bu da tabii hakkıdır diye düşünüyorum.
Tabii ki yani.
Ya özgür bir ülkede herkes her şeye girer. Öyle saçmalık olur mu ya?
Tabii ki.
Mantıksız zaten. Ama işte <laughs> ne kadar demokratik ve özgürsek o kadar.